Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2021 yılına sadece birkaç gün kaldığına inanabiliyor musunuz? Ben de yeni yıla hazırlık için sizlerle 4 tane harika Bullet Journal sayfası paylaşacağım. Bu sefer sayfaları dijital olarak tasarlayacağım. Bu demek oluyor ki isterseniz siz de bu sayfalara erişip kullanabilirsiniz. Bunun hakkında detayları videonun sonunda açıklayacağım. O zaman sizi daha da bekletmeden hadi başlayalım. Kapak sayfasının arka fonunu birçok kar taneleriyle kaplamayı tercih ettim. Birbirlerinden farklı olması için internetten birkaç tane daha desen buldum ve bunların da üzerinden geçerek arka fonu tamamladım. Merkezi bir kar küresi çizdim. Bunun içerisine 2021 sayılarını ekleyeceğim. Bunu yapmak eğer kullandığınız uygulamada cetvel gibi araçlar varsa çok daha düzgün çizmek için pratik oluyor. Altta erimiş kar lekeleri etkisi kar tanelerinin indiği yerleri temsil ediyor. Şimdi ise kar küresinin içerisindeki sayıları ve tabanı renklerle süsleme vakti. Son eklemeleri yaptıktan sonra bu sayfa hazırdır. Bu sefer sayfayı yan yatıracağım ve gittikçe daha parlak mavi tonlarında dalgalı çizgiler çizeceğim. Bu sayfanın özelliği 2021'in başında ve sonunda ne kadar değiştiğinizi ölçmek. Misal bu yıl bir sürü yeni lezzetler tattığınız için favori yemeğiniz değişecek olabilir. Eğer bu kategoriler size uymuyorsa başka kategoriler hakkında da yazabilirsiniz.
Ben bu sayfayı Ocak ayının takvimiyle doldurmayı seçtim. Ama siz isterseniz tüm yılın da takvimini çizebilirsiniz. Alt tarafa notlar için bir bölüm ekledim. Onun da yanına bir çift buz pateni ayakkabısı ekleyerek bu sayfayı tamamladım. Son sayfayı 2021 için hedeflerim hakkında notlar yazmak için bıraktım. Rengarenk olması için kardan adamı figürleri çizmeye karar verdim. Her birinin alt kısmını sade bıraktım ki oranın içerisine notlarımı yazabileyim. Ve son sayfa da hazır. Eğer siz de bu sayfaları yılınızı organize etmek için kullanmak isterseniz videoyu duraklatabilir ve sayfaların ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Arkadaşlar, geçen yılın aksine bu yılın bize güzellikler getireceğini umalım. Diğer videoda görüşmek üzere.